Dilerseniz hiç uzatmadan başlığın cevabını verelim. Evet, oyun sektörü sinema sektörünü yutacak. Bize kalırsa bu kaçınılmaz. Şimdi gelin sebeplerine göz atalım. Bu arada sinema sektörü derken sadece filmleri kastetmiyoruz. H B O gibi televizyon kanallarını da sinema sektörüne dahil ederek konuşuyoruz. Oyun sektörü derken de sadece bilgisayar oyunları değil kastettiğimiz. Mobil oyunlardan konsol oyunlarına hepsini dahil ediyoruz. Bunu baştan söyleyelim ki kafanızdaki tablo daha oturaklı olsun. Yutmaktan kastımızı merak eden arkadaşlar olabilir. Onu da açıklayalım. Biz pek de uzak olmayan bir gelecekte dizilerin, filmlerin, oyun sektörünün alt kültürü olacağına ve onlara bağımlı hale geleceğine inanıyoruz. bin dokuz yüz seksen ile iki bin yılları arası oyun sektörünün sinema sektörünü yutacağı hayal bile edilemezdi. iki bin ile iki bin on beş yılları arasında ise insanlar acaba olabilir mi böyle bir şey derken günümüzde bu duruma kesin gözüyle bakılıyor. Çünkü oyun sektörünün film sektörüne göre büyüme hızı kat be kat fazla. Birkaç yıl içinde oyun sektörünün sinema sektörünü geçmesi bekleniyordu ki virüs patlak verdi. Bu da işleri hızlandırdı. Yani yeni tahminler bir yıl içinde oyun sektörünün film sektörünü geçeceği yönünde. Çünkü sinemaların kapanması Netflix haricindeki tüm stüdyoları kötü etkilerken hemen her oyun stüdyosunu maddi anlamda olumlu etkiledi. Peki oyun sektörünün büyüklüğünün sinema sektörünü geçmesi illa onu yutacağı anlamına mı gelir derseniz? Hayır, aslına bakarsanız gelmez. Ancak böyle düşünmemizin tek nedeni oyun sektörünün inanılmaz hızlı büyümesi değil. Şimdi gelin iki yıl öncesine gidelim. Ready Player One filmi bahsettiğimiz senaryoya harika bir örnek. Hatırlarsanız filmde dünya üzerindeki hemen herkes bir tür sanal gerçeklik oyununun içinde yaşıyordu. Film izlemek isteyen insanlar sinemaya değil, oyunun içinde yer alan sanal sinemalara gidiyordu. Sizce bu çok uçuk bir olasılık gibi geldiyse lütfen gelmesin, çünkü geçen sene buna benzer bir olay direkten dönmüştü. Oynayan arkadaşlar bilecektir ki G T A beş oyununun içinde yer alan bir sinema mevcut. Dilerseniz karakterinizi sinemaya götürüp seçtiğiniz oyun için özel hazırlanmış birkaç kısa filmden birini izleyebiliyorsunuz. İşte geçen sene buradaki potansiyeli gören Paramount stüdyoları G T A beş oyununu yapan Rockstar Games'le bir anlaşma masasına oturdu. Paramount Rockstar'a filmlerimi oyununuz üzerinden satmayı, daha doğrusu kiralamayı istiyorum dedi. Rockstar da neden olmasın diyerek çalışmaları başlattı. Eğer anlaşma sağlansaydı G T A beş oyununda sinemaya giderek gerçek para karşılığında sinema bileti satın alıp o filmi izleyebilecektik. Ancak anlaşma sağlanamadı. Sebebini net olarak bilmesek de Rockstar Games'in her bir satıştan alacağı yüzdelik pay konusunda anlaşamamış olmaları muhtemel. Bunun haricinde anlaşamamaları için bir neden düşünemiyoruz açıkçası. Bu anlaşma G T A beş oyununu doğrudan bir dizi film satın alma ya da kiralama platformu haline getirecekti. Tıpkı Apple'ın iTunes Store'u gibi.
Bu yakın gelecekte olmasını beklediğimiz bir olay. Bir de işin uzak gelecek boyutu var. Üç boyutlu televizyonlar gibi aniden yıldızı parlayan, bir o kadar hızla parlaklığı sönen bir teknoloji daha var. V R gözlükler. V R gözlükler kötü bir teknoloji olmasa da zamansız bir teknoloji oldu diyebiliriz. Bilmeyen arkadaşlar için V R gözlüklerin neden tutmadığına dair ufak bir özet geçelim. V R gözlükler öncelikle pahalı cihazlardı. Üstelik V R'ı almanız yetmiyordu. V R oyunlar oynayabilmek için gözlüğün bedelinin en az iki katını da masaüstü bilgisayara yatırmanız gerekiyordu. O da yetmiyormuş gibi gidip bir de oyun satın almanız gerekiyordu. Ancak günümüzde Google Stadia ya da GeForce Now gibi platformlar sayesinde oyunları iyi bir bilgisayara sahip olmaksızın stream ederek oynayabiliyorsunuz. Yani bu sistem V R gözlüklere uygulandığında sadece V R gözlüğüne ve oyuna sahip olmanız oyunu oynamanıza yetecek ki o zaman son derece kolay erişilebileceği için tekrar V R gözlüklerin yaygınlaşması söz konusu olabilir. Peki bunu neden anlattık? Şöyle ki, şu an V R gözlükle film izleyebilseniz de izlediğiniz filmler V R için özel olarak hazırlanmış filmler değil. Yani siz üç boyutlu bir ortamda olsanız da filmler iki boyutlu olacak şekilde yer alıyorlar. Ancak ilerleyen zamanlarda V R'a özel filmler çıksa ki çıkacağına hiç şüphemiz yok, bildiğimiz anlamda filmlerden çok daha ileri bir deneyim sunması söz konusu. The Shining filminin içine girerek filmde yaşanan olayların sanki iki ötenizde oluyormuşçasına ve dilediğiniz an, dilediğiniz açıdan olayları izleyebildiğinizi bir düşünsenize. Hatta bazı noktalarda filmin interaktif bir hal alıp sizin müdahale etmenize izin verdiğini bir hayal edin. Böyle bir deneyimin ardından bildiğimiz anlamdaki filmler size eskisi kadar cazip gelir miydi? Sizi bilemiyoruz ancak bize kalırsa ıh, gelmezdi. Bunun yanı sıra artık Hollywood oyuncularının hatta yönetmenlerinin yavaş yavaş oyun sektörüne kaymaya başladığı da bir gerçek. Örneğin Keanu Reeves Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ya da Kevin Spacey Call of Duty gibi oyunlarda rol almaya başladı. Şehrin Azizleri ve The Walking Dead'in meşhur Daryl karakterini oynayan Norman Reedus ise gelmiş geçmiş en büyük video yapımcılarından biri sayılan Hideo Kojima'nın Death Stranding oyununda başrol oynaması gibi. Joseph Fares gibi bazı film yönetmenlerinin oyun yönetmenliği yapmaya başladığını da belirtsek iyi olacak. Yine nerdlerin çok sevdiği yönetmenlerden biri olan Guillermo del Toro'nun da büyük prodüksiyonlu oyunlarda rol aldığını hatırlatmak gerekiyor. Belki de artık oyuncular da oyun sektörünün zamanla ne kadar büyüyeceğini gördüler ve o sektörde yer edinmeye çalışıyorlar. Bahsettiğimiz olayın, yani sinema sektörünün tam manasıyla oyun sektörü tarafından yutulması ne zaman olur bilemiyoruz. Belki on, belki yirmi, belki de iki yüz sene. Ancak bize kalırsa bu kaçınılmaz. Videoyu uzatmamak için saymadığımız o kadar örnek var ki hatta bir tanesinden daha bahsedelim. Hani şu onlarca kez ertelenen Nolan'ın son filmi Tenet var ya, Tenet'in özel bir fragmanı Fortnite oyununda yayınlandı. Hem de gerçek zamanlı olarak. Yani Fortnite haritasında doğru zamanda ekranın yanında olan oyuncular tüm dünyayla aynı anda Tenet'in fragmanını izleme şansına kavuştular. Bu durum bir nevi açık hava sinemasını andıran manzaralar yaşattı.
Belki ilerleyen zamanlarda oyunlar içinde cidden açık hava sinemaları kurulabilir. Neden olmasın? Gidişat onu gösteriyor. Peki neden uzun uzun bunları anlattığımızı soracak olursanız aslında spesifik bir nedeni yok. Sadece bu konuda bilgi vermek istedik. Umarız az da olsa size bir şeyler katmayı başarmışızdır. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Ha bir de lütfen kanala abone olun. Biz gerçekten çok mutlu oluyoruz siz kanala abone olduğunuzda.